Dominik'te şimdi Öykü Çelik Aleyna Çalışkan'a karşı yedi altı gönüllüler önde. Hazır. Öykü çok iyiydi. İlk turda Öykü çok rahat geliyor. Neler oluyor? Mükemmel mücadele. Gladyatörler gibi birbirlerine girdiler. Ve avantaj Öykü Çelik'te. O kadar yakın temas oldu ki bu oyunda bu kadar yaklaşan iki yarışmacı görmedim. En son neredeyse öpüşeceklerdi. O kadar yakınlaştılar. İşte burada avantaj Öykü'ye geliyor. Şimdi tekrar Öykü Aleyna Çalışkan'a karşı. Hazır. Öykü mükemmel oynadı şimdiye kadar. Şimdi yine mücadele başladı. Çok güzel oynadı bu oyun şimdiye kadar. Dengesi de çok iyi. Kolay kolay düşecek gibi gelmiyor ama tabii ki Survivor bu. Bakalım Aleyna döndürebilecek mi? Yine yakınlaştılar. Evet, Aleyna! Çok güzel bir hareket. Ve şimdi eşitlik geldi. İşte Aleyna arkadan, sırttan vurdu. Öykü beklemiyordu bunu ve dengesiz yakalandı. Beraberliği getirdi. Ve şimdi final oyunu heyecanla bekliyoruz. Çok zevk verdi bu ikili de bugün. Hazır. Kazanan sayıyı getirecek takımına. İkisi de temkinli artık. Birer kere suya düşürdüler birbirlerini. Şimdi ne olacak? Dokunulmazlık oyununda işte mesafe daralmaya başladı. Çok yakınlar. Öykü geliyor. Öykü geliyor ve Öykü. Ve sayı ünlülerin. yedi yedi Dominik'te durum.
Dominik'te yedi yedi durum. Ünlüler yedi, gönüller yedi, dokunulmazlık oyunu. Yiğit Poyraz'a karşı. Hazır. Yakın temas başladı. Ve evet. Rahat bir galibiyet. Poyraz'dan. Yakın temas başladı.
Evet, gitti. Sakin, sakin.
Rahat bir galibiyet Poyraz'dan. sekiz yedi durum. Gönüllerin büyük avantajı var ve bence günün en kritik mücadelelerinden birini seyrediyoruz. Eğer Ayşe kazanırsa çok çok büyük bir avantaj olacak. Hazır. Gonca Ayşe mücadelesi. İkisi de çok dikkatli. Temkinliler.
Gonca sakin ol. Sabırlı ol Gonca, sabırlı.
Gonca yaklaştı. Gonca da ayağa kaydı. Ayşe. Ayşe ani bir hareketle. Evet, seyretmek istiyoruz bunu. Gonca deniyordu.
Gonca sakin ol.
İyice yaklaştı. Tehlike bölgesi tabii ki.
Sabırlı ol Gonca, sabırlı.
Gonca'nın ayağa kaydı. Ayşe bir anda Gonca'yı indirdi. Avantaj Ayşe'de. Hazır. Ayşe kazanırsa sayı gelecek. Evet, çok yakınlar artık. Çok yakınlar. Ayşe! Ayşe kazandı.
Ve sayı gönüllerin.
Haydi Berkay! Haydi oğlum, haydi! Haydi, haydi!
Dominik'te çok kritik bir mücadele seyrediyoruz. İlk turda çok iyi performans sergileyen ikili şu anda sahnede. İsmail ve Berkay. İsmail Berkay'a karşı. Berkay kazanırsa dokunulmazlık gönülleri olacak. İsmail'in kazanmaktan başka şansı yok. Ve İsmail Berkay'a karşı. Hazır. Çok iyi bir mücadele seyredeceğiz. Günün en güzel mücadelelerinden biri olabilir. Berkay zorluyor ve evet. Berkay. Berkay mükemmel bir mücadeleydi. İsmail ataktı. Berkay çok iyi durdu önce. İsmail'i dengesiz yakaladı. Ve işi bitirdi. Avantaj Berkay'da. Berkay kazanırsa dokunulmazlık gönülleri olacak. İsmail'in kazanmaktan başka şansı yok. Ve İsmail Balaban Berkay'a karşı. Hazır.
Emin adımlarla senin oyunun bu. Şansı yok, şansı senin bu.
Yine atak geliyor. Çok güzel mücadele gerçekten. İsmail! Mükemmel bir atak. Günün en güzel ataklarından biri bu. Rakibinin defansını kırdı ve mükemmel bir mücadele seyrettik. Berkay sabitti. İsmail atak yaptı. O hata yaparken düşmemek çok önemli. İşte düşmüyor. Berkay burada zorluyor. Yine düşmüyor. Düşerken de Berkay düşürüyor. Son şansıydı o ve onu iyi değerlendirdi.
Dominik'te şimdi tekrar İsmail Berkay'a karşı. Berkay kazanırsa dokunmazlık. Gönüllerin İsmail'in kazanmaktan başka şansı yok ve İsmail Balaban Berkay'a karşı. Hazır. Mücadele başladı. İkisi de aa, Berkay denge. İsmail. İsmail kazanan İsmail. Merve Ayşe'ye karşı Dominik'te dokuz sekiz durum. Dokunmazlık oyunu dokuz sekize geldi. Ayşe kazanırsa dokunmazlık gönüllerin olacak. Merve'nin kazanmaktan başka şansı yok ve Merve Ayşe'ye karşı. Hazır.
Haydi Merve, haydi.
Kritik bir mücadele seyrediyoruz.
Oynuyor Ayşe, sen de bekle. Bravo Merve. Bravo Merve.
Temkinli ikisi de.
Çok iyi duruyorsun. Çok iyi duruyorsun.
Unutma dediğimi. Çok iyi.
Tam tam o alandasın. Korkuyor Ayşe sana. Bak bak.
Ayşe'den bir atak.
Bravo sana.
Hemen gidiyor. Bravo Ayşe.
Sakin. Aynen.
Bir daha atak geldi.
Bir tane daha dediğimi unutma.
Dengeni koru Ayşe sen.
Yaklaştılar şimdi. Ayşe'den atak.
Az ayağına doğru bak. Ayaktan biraz, ayaktan. Ayağına doğru, ayağına. Evet.
Zorluyorlar birbirlerini. Ayşe atakta. Ayşe üst üste vurdu. Merve yaklaşıyor.
Bravo Ayşe.
İkisi de zorluyor artık. Biri düşecek. Kim düşecek? Merve! Merve mükemmel dayandı gerçekten. Mükemmel dayandı. Bir kez daha seyretmek istiyorum. İşte Ayşe zorluyor. Merve dayanıyor. Darbe yiyor. Bir daha yiyor. Burada durmak mükemmel bir hareket gerçekten. Burada kolay kolay kimse duramaz. O darbeleri yiyip kalması müthiş bir başarı. Yine Merve Ayşe mücadelesi. Ayşe kazanırsa dokunmazlık gönüllerin olacak. Avantaj Merve'de. Merve Ayşe mücadelesi. Hazır. Başladı.
Haydi Merve.
Kim kazanacak?
Ayşe darbeyi bekle. Darbe hazırlıklı ol Ayşe.
Merve mi Ayşe mi?
Sağlam dur. Kontrollü, kontrollü. Hadi Merve, hadi. Bekle zaman. Daha değil, daha değil. Daha değil. Daha değil. Bekle. Sakin.
Çok iyi.
Bak geri çekiliyor. Bak anladı. Evet, bravo. Haydi sıra.
Merve.
Evet. Bacaktan değil. Evet, bacaktan değil orada. O, o, evet. O, o, o.
Kim düşürecek?
Bacak değil. Bacak değil, hayır. Sakın bacak değil Ayşe. Evet, şimdi söylediğim yer. Birazdan, birazdan tekrar.
Çok yakınlar.
Evet, söylediğim yer Ayşe, söylediğim yer. Dengeni koru.
İkisi de atak artık. İkisi de vuruyor.
Evet.
Daha güçlüsün Merve.
Bravo, bravo. Söylediğim yere.
Her şeyini ortaya koyuyor ikisi de. Ve Ayşe! Ayşe!
Al şu sayıyı, hadi Ayşe.
Aynen.
Haydi, son sayıyı, haydi.
Oradan İsmail oradan çıkmış, hadi.
Bacaktan değil. Evet, bacaktan değil orada. O, o, evet, o, o, o. Bacak değil.
Güzel bir mücadele. Burada dengesi kayboluyor Merve'nin ve suya düşüyor. Dominik'te tekrar Merve Ayşe mücadelesi. Çok çok kritik bir mücadele. Ayşe kazanırsa dokunulmazlık gönüllerin. Merve'nin kazanmaktan başka şansı yok. Ve Merve Aydın Ayşe'ye karşı. Hazır. Mücadele başladı. Ayşe atakta. Merve temkinli. Yakınlaştılar. Ayşe atakta. Ayşe iyice atakta artık. Merve savunmada. Ayşe sayı istiyor. Merve darbe yedi, yıkılmadı.
Ayşe'nin dengesi bozuldu.
Çok yakınlar. Merve şimdi biraz ileri geldi.
Akıllı Merve, sen de kızım.
Biri düşecek artık. Biri düşecek. Vuruyorlar, vuruyorlar, inmiyorlar. Neler oluyor? İkisi de vuruyor, ikisi de inmiyor. Ayşe!
Ayşe! Müthiş bir mücadele. Dokunulmazlık gönüllerin.